Rüyada hurç görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hurç görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada hurç görmek. Hurç rüyada heybe ve hurç görmek, kendi mali ise kederden kurtulmaya delalet eder. Bir başka rivayete göre de, rüyada heybe görmek, iki erkek kardese, kan kocaya, iki çocuğa ya da iki ortaga isaret eder. Bazen heybe. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.